Lo siento, señora Jackson, uh, lo digo en serio.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir Hexxit iki bölümünden arkadaşım Mustafa Öztürk elli üç yani Arda ile selam yolluyorum. Yanımızda burada Mehmet var, Kaan Kural gibi. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gemi raidleyeceğiz. Hadi gidelim Arda. Yolu ben göstereyim mi canım?
Göster canım.
Gel. Şu, çek şunu çek.
Neyi? Oha!
Oğlum hadi gemiye gidelim Arda.
Kanka sen biliyorsun yolu.
Ha oğlum tam o botları bana ver.
Bu çocuğu.
<laughs> Ha gördük.
Ha bir... Aynen aynen. Şimdi basayım mı bize?
Arkadaşlar e, geldik şu an gemiye.
Gel gel.
Şimdi bak.
Ver abi bana botumu ver.
Ha. Bana botumu ver. Amcık.
Ha şurada şurada şunun üstüne gel gel.
Ne?
Tepende bak.
Yapacağın işi sikeyim.
Arkanda arkanda.
Arkadaşlar aşağıdan başlamayı düşündük biz.
Bakın. Oh. İslam kabilesi.
Arkadaşlar şu an İslam kabilesi önümüzde. Çok tehlikeliler.
Ananı sikim Garen gibi dönüyoruz çocuk. Tiplere gel.
<laughs> Evet şimdi burada sandık mandık var mı ya?
Yok kanka.
Ee, yok yok altta olmuyor, altta olmuyor.
Kör oldum.
Aa Konya Konya İdman Yurdu.
Kör oldum. Kanka kör oldum. Buraya şey koyacağım tamam mı?
Öldürdün kanka.
Ee, kolpaçino kör oldum sahnesini koyacağım buraya tamam mı?
Tamam. <laughs>
Vay Allah'ını sikim.
Aa kılıcım düştü.
<laughs> Amına koyayım, ciddi misin sen ya? Adam
Çekiyorlar ki oğlum.
Allah Ekber.
Al.
Bekle. Allah Ekber.
<laughs> Ben buraya bomba şeyi koyarım.
Tamam. Kes bunları, kes bunları, kes bunları. Adamlar damage vuramıyor. Oğlum gelsene burada M L G moment yapıyorum ya.
Kaptan bana vuruyor. Kanka adamlar çok fena yakıyor beni.
Sen bir, bir tık geride oyna kanka, seni öldürebilirler çünkü ben ölmem de. Benim kanka e, silah zırh.
Ben arkadan okluyorum o zaman.
Benim silah zırhı yok sayarak vurduğu için abi. Hadi abi. Hadi abi. Tamam çok iyi.
Haha burada köle şeyi var lan.
Ha burada. Mehmet izliyor musun?
İzliyorum izliyorum.
Bak kanka.
Oha.
Kaptan ne yapıyor?
Ananı sikeyim.
Makroyu kapalı.
Ben öldürdüm, ben öldürdüm. Ben öldürdüm, ben öldürdüm, ben öldürdüm, ben öldürdüm.
Ne çıktı? Heart çıktı.
Fili Captain Revolver çıktı.
Onu bana...
<laughs>
Lan ne gülüyorsun?
Ne patlattı oğlum burayı? Neyse.
Kaptan Revolver ver kardeşim.
Kanka buraya gelmenize hiç değmedi bence.
Holy Hand Grenade. Tanrısal Allah Grenade.
beş beş.
Oo.
Ha şey amına. Aa, aa. Ah.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsiniz. Beğendiyseniz dislike atmayı unutmayın. Abone olun, takipte kalın. Bay bay.